Ben size iki tane tablo aktaracağım. Biri Kur'an'dan, biri sünnetten. Bir baba ki ona siz anneyi de yazın, oğluna, evladına, kızına neyse, biz evladı çocuk olarak kullanırız Türkçe'de değil mi? Aslında Arapçada evlat veledin çoğuludur. Erkek çocuklar anlamına gelir ama biz Türkçe'de tekil olarak da kullanırız. Evlat dediğimiz zaman bütün çocuklarımızı kapsar Türkçedeki kullanımda. Evlatlara neleri tavsiye etmeliyiz? Neleri bir baba ve anne olarak söylemeliyiz? Kur'an'ın üzerinden ve sünnetin üzerinden iki örnek çerçevesinden bunu anlayacağız. Kur'an'daki örnek ne? Evet, inanılmaz bir örnek. Öyle bir örnek ki başka hiçbir şeye şeye gerek yok. Orada on üçüncü ayetten on dokuzuncu ayete Lokman aleyhisselam çocuğuna, oğluna bir tavsiyede bulunuyor. Bir değil, birkaç tavsiyede bulunuyor. Ama neler söylenmeli? Neleri öne almalı, neleri geriye bırakmalı, neleri söylemeli? Bunun kodlarını Kur'an'dan öğreneceğiz. Lokman suresi on üçüncü ayet diyor ki Lokman oğluna öğüt vererek yavrucuğum dedi. Ne demiş? Ya buneyye demiş. Bu o kadar önemli bir şey ki. Ne dedik Sufa Mektebi derslerinde? Talim ve terbiyenin temeli neydi? Ya buneyye bu işte. Yebni değil. Oğlum. Bu da olur değil mi? Oğlum deseniz kötü mü? Hayır. Ya buneyye. Ney? Oğulcuğum aslında ama tam sıcak değil. Onun için biz yavrucuğum Türkçesini öyle diyelim. Yavrucuğum dediğinizde zaten yavruyu eritirsiniz. Siz de erirsiniz. Yani o hitap işi ne yapar? Bir kere farklı bir mecraya koyar. İlk şey, bir baba bir anne evladına ilk olarak neyi söylemeli? Allah'a ortak koşma. En başta çocuklara verilmesi gereken şey budur. Çocuktur daha anlamaz. Kim dedi? Allah öyle demiyor. Sen öyle diyorsun, Allah öyle demiyor. Eğer buraya koymuşsa çocuk anlar. Tevhidi çocuk senden daha iyi anlar. Sen tevhidi anlat çocuğa. Billah demeyi öğrensin. Bunun ne olduğunu öğrensin. Allahu Ekber deyince ne anlama geldiğini öğrensin bir çocuk.
Allah'a ortak koşmanın ne demek olduğunu bilsin. Buna göre yürüsün. Allah'a ortak koşma, doğrusu şirk büyük bir zulümdür. Seviyeyi görüyor musunuz? Yani biz büyüklere dahi anlatamayız şimdi bunu. Şirki gel de anlat. Büyüğü anlatamazsın zaten, küçüğü anlatmalısın bunu. En önce neyi öğrenmeli? Hatırladınız mı derslerimizde? Neyi öğrenmeliydi? İmanı. Kaynağı ne? Buyurun. Burada. Başka bir şey aramaya gerek yok. Allah hepsi, hepsini en güzel şekilde söylüyor. Bu ilk tavsiyesi. Bundan sonra ara bir cümle var. Onu da okuyalım. O da çok güzel. Biz insana ana babasına iyi davranmasını tavsiye etmişizdir. Çünkü anası onu nice sıkıntılara katlanarak taşımıştır. Sütten ayrılması da iki yıl içinde olur. İşte bunun için önce bana sonra da ana babana şükret diye tavsiyede bulunmuşuzdur. Dönüş banadır. Rabbimiz diyor. Yani orada Lokman Aleyhisselam'ın o ilk tavsiyesinin, oğluna verdiği o ilk öğüdünün ara bir cümlesi bu. Ne yaptı onu söyledi, ondan sonra Lokman'a döndürdü sözü aslında. Ana ve babaya hürmetin, itaatin ne olması gerektiğini söyledi. on beşinci ayette yine onunla alakalıdır. Yani öğüt dışı bir şeydir. Daha doğrusu genel bir öğüttür. Özel olarak Lokman'ın oğluna değil. Eğer onlar seni, anne ve babayı diyor, hakkında bilgin olmayan bir şeyi körü körüne bana ortak koşmak için zorlarlarsa onlara itaat etme. Çünkü günahta nedir? İtaat yoktur. Onlarla dünyada iyi geçin. Bana yönelenlerin yoluna uy. Sonunda dönüşünüz ancak banadır. O zaman size yapmış olduklarınızı haber veririm. Ara bir cümleyle bu da söylendi. Devam ediyoruz on altıncı ayet. Lokman öğütlerine nasıl devam ediyor? Yavrucuğum, hitap aynı. Yaptığın iş iyilik veya kötülük bir hal, hardal tanesi ağırlığında bile olsa ve bu bir kayanın içinde veya göklerde yahut derinliklerde bulunsa yine de Allah onu senin karşına getirir. Çocuktur, anlamaz. Buyurun. Anlar mı, anlar mı, anlamaz mı? Ne, ne incelikler var değil mi? Aslında çocukların zihninin nasıl inşa edildiğinin en önemli işareti bu. Doğrusu Allah en ince işleri görüp bilmektedir ve her şeyden haberdardır. on yedinci ayet. Yavrucuğum, namazı kıl.
İyiliği emret, kötülükten vazgeçirmeye çalış, başına gelenlere sabret. Bunlar azmedilmesi yani başarılması gerçekten ağır ama değerli işlerdir. Namaz, emri bil maruf, nehyanil münker ve sabır. on yedinci ayetin mesajları. Devam ediyoruz. Küçümseyerek insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Zira Allah kendini beğenmiş, övünüp duran kimseleri asla sevmez. on dokuzuncu ayet. Yürüyüşünde tabi ol, sesini alçalt. Unutma ki seslerin en çirkini nedir? Eşeklerin sesidir. Dersimizin konusu değil ama madem söz geldi oraya da girelim. Niye eşeklerin sesi? Eşeklerin sesi kötü müdür gerçekten? Elbette kötüdür. Kötü olmasa Allah söyler mi? Ama niye? Mevlana'nın söylediğini söyleyeyim. Yani çok güzel bir yorum yapıyor bu ayet için. Ee, diyor ki aslında varlık alemindeki her şey, ister bu işte hayvanlar olsun affedersiniz, ister başka varlıklar ve insanlar olsun, hepsi lisanı hali ile Allah'ı tesbih ederler. Yani biz mesela kuşların ötüşünü duyuyoruz. O nedir? Aslında bir tesbihtir. Ancak eşek öyle bir varlık ki iki zamanda şey yapıyor, ses çıkarıyor. Bir acıktığı zaman, bir şehvet duyduğu zaman. O sesi bunun dışında çıkarmıyor. Dolayısıyla o sesin genel anlamda amacı bu olduğu için seslerin en kötüsü o oluyor. Allah zikri yok onda. Allah'ın zikrinin <laughs> dışında amaçlar var. Maddi bir amaç var yani. Mevlana'nın yorumu, bilmiyorum, ben eşekler üzerinde araştırma yapmış değilim. <laughs> Gerçekten öyle midir değil midir araştırmaya değer yani. En azından merak edenler bakabilirler. Ancak Mevlana'nın yorumu bu, güzel de bir yorum olarak geliyor yani. Asıl şeyimize dönelim. Ne dedi Lokman Aleyhisselam? Bir, şirke düşme. Değil mi? Tevhid. İlk ders bu. Çocuklara verilecek ilk ders. İki, niyetin selimiyeti. Yani sen iyilik yap, hardal tanesi kadar olsun, bir kayanın içine at, sakla onu. Ne için o? Allah için. Allah içinse eğer korkma. Ama onun için değilse ne yaparsan yap zaten boş.
Harun Reşit çok güzel bir mescit yaptırmış. Bir tabela da asmış oraya Mescidi Harun Reşit diye. Onun bir deli kardeşi var, aslında akıllı o ama milletin içerisinde deli diye o şöhret bulmuş. Behlülü Dana akşam geliyor, o tabelayı indiriyor, oraya Mescidi Behlülü Dana yazıyor. Sabah mescidin açılışı yapılacak, insanlar geliyor, Harun Reşit geliyor, bir bakıyor ki tabela <laughs> değişmiş. Çıldırıyor, bulun o deliyi bana diyor. Geliyor Behlül Dana, nasıl bunu yaparsın falan diye. Niye kızıyorsun diyor. Bu mescidi ben yaptım mı? Hayır. Kim yaptı? Sen yaptın. Allah biliyor benim yapmadığımı. Orada ben yazsam dahi Allah benim yaptığım şeklinde mi sayacak? Eğer sen Allah için yapmışsan orada ben yazsam ne olur? Sen yazsan ne olur? Şimdi bu deli işi midir? <laughs> Asıl akıllı o. Dolayısıyla burada aslında Lokman Aleyhisselam'ın oğluna verdiği öğüt de bu. Meseleyi, işi, eylemi, fiili, ameli neyse artık Allah için yapmak. Bakın niyetin selimiyeti, sıralama da çok önemlidir. Dikkat ettiniz mi? Tevhid sonra ne? Niyet. Niyetin selimliği. Üçüncüsü namaz. Üç. Sırada o var. Dört, iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak. Beş, sabır. Altı, kibirlenmemek. Kibir, hastalık. Yedi, vakar. Aslında Lokman Aleyhisselam'ın oğluna verdiği öğütler bunlardı. Şimdi bir babasın bir annesin, evladına öğüt vereceksin. Evladına talim ve terbiye adına, onu yetiştirme adına, dünyasını imar, ahiretini mamur etme adına bir şeyler vereceksin. Ne yapayım? İşte başka bir şey aramaya gerek yok. Bu, bırak o boş boş kişisel gelişimler, aile eğitimleri, bir sürü ayağı yere basmayan o safsatayı. Hep yalan. Kendisi uygulanmayacak, uygulanma değeri olmayan birçok şey söylenip söylenip duruyor. Onların yüzde onunu yapsan zaten dünya cennet olur. Mümkün mü? Var mı uygulanması? Yok. Yok. Ama burada olanı söylüyor Kur'an. Olması gerekeni değil. Olanı söylüyor. Olanı yaptığın zaman olması gereken zaten olmuş olacak.
Tabii ki olmaz mı? Asıl o. Salih amel, hem ona bu manada amel hem sana salih amel anne ve baba olarak. Bu Kur'an'ın örnekliği. Var mı burada sormak istediğiniz bir şey? Özellikle Kur'an'ın örnekliği hakkında yok.